Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son Zeynep'in başkan olmasıyla deliye dönecek. Her ne kadar hile yaptığını öğrense de yine de buna itiraz etmeyecek. Ve Zeynep başkan olunca artık kendi hayallerini gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Çünkü artık eline bir fırsat geçmiş olacak. Ve Zeynep babasının her şeyini Halil'den almak için yine kötülüklerine devam edip her ne kadar Halil'i oyuna düşürmeye çalışsa da Halil kolay kolay Zeynep'in oyununa gelmeyecek. Ve en son Zeynep'in bir işler çevirdiğini anladı. Ve Zeynep Halil'le konuşup kendisiyle sözleşmeyi imzalamasını isteyecek. Fakat Halil bunu ilk başlarda kabul etmeyecek. Fakat sonradan Zeynep'le küçük bir oyun oynadıktan sonra Zeynep kazanınca Zeynep'in istediğini yapacak. Fakat Zeynep'in bilmediği bir şey olacak. Çünkü Halil Zeynep'in babasının her şeyini alabilmek için elinden geleni yaptığını bildiği için o sözleşmeyi formalite icabı yapıp bütün her şeyi değiştirecek ve Zeynep de bunun farkında olmadan oraya imza atacak. Ve Zeynep her ne kadar yeni bir kişiyle ortaklık yapmak istese de Zeynep sonradan o sözleşmenin maddelerinin değiştiğini görünce tam bir hayal kırıklığı yaşadığını ve Halil'in oyuna geldiğini anlayacak ve şimdilik istediğini Halil'e yaptıramayacak ve Halil de sonradan Zeynep'le konuşup kendisiyle asla baş edemeyeceğini bir kez daha Zeynep'e gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.